Hocam T Y T'yi A Y T'yi bitirmem için günde kaç saat ders çalışmam lazım? Nasıl bir plan yapmam lazım? Ben derece yapmak istiyorum. Günde kaç saat çalışmalıyım? Toplamda kaç saat çalışmalıyım? Hocam ilk on bine girmek istiyorum. Hedefim yüksek benim, ne yapmalıyım? elli bine girmek istiyorum. yüz bine girmek istiyorum. yüz elli bine girmek istiyorum. Ama kaç saat çalışacağımı bilmiyorum. Programı kafamda oturtamıyorum. Ne yapacağım? Şimdi sizler için bazı senaryolar yazdım buraya. Hangi senaryoda ne kadar çalışırsanız neler olacak onları bir konuşacağız. Ama ÖSYM'nin bize verdiği bazı mesajlar var arkadaşlar. Şimdi önceden aslında suçlu tamamen birazcık YouTube öğretmenleri. Niye biliyor musunuz? Önceden bilgiye ulaşmak zordu. Bilgiye ulaşmanın zor olduğu senaryoda bazı öğrencilerimiz, hatta sınava giren altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin tane öğrenci bilgiye, dershaneye gidemediği için, doğru anlatıma ulaşamadığı için bir, bir şekilde bilgiye ulaşamıyordu. Ulaşamadıkları için de düşük netler yapıp sıralamalarda aslında kolay şeyler olabiliyordu. Artık YouTube'da bizler dersler anlattıkça veya bilgiye ulaşmak daha kolay hale geldikçe herkes bazı başarıya, bazı bilgi donanımlara ulaşıyorlar. Bu yüzden de ÖSYM artık eskisi gibi kolay sınavlar yaptığında çok güzel bir sıralamalar oluşmuyor. O yüzden ÖSYM gün geçtikçe sınavlarını zorlaştırıyor. Çünkü artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Çünkü artık biz sizler için her şeyi anlatıyoruz. O yüzden ÖSYM de gün geçtikçe sınavlarındaki zorluk seviyesini artırıyor. Ve önceden bu kadar zor kaynaklar da yoktu. Artık kaynaklar da zorlaştı. Öğrencilerimiz artık zor soru kalıplarına iyice alışmış oluyor. Peki hocam bazıları zor kalıplara alışıyor, bazıları alışmıyor. Nasıl bir dengesizlik oluyor? Evet arkadaşlar, artık çok çalışan öğrencilerle, zor kaynakları çözen öğrencilerle çok çalışmayan öğrenciler arasında uçurumlar oluşmuş olabiliyor. O yüzden ÖSYM'nin zor yaptığı sınav senaryosunda artık bizim her senaryoya hazır olabilecek çalışmaları yapmamız gerekiyor. Eğer derece öğrencileri günde on saat on iki saat bandında ders çalışırken, ilk elli bine girecek öğrenciler ilk on saat on iki saat bandında çalışırken, sen gidip de ortalama üç saat dört saat bandında kalıyorsan arada büyük uçurumlar oluşuyor. İşte bazılarına sınavlar daha yapılabilir gelirken bazılarına sınavlar çok zor gelebiliyor. Aradaki fark tamamen bu. Artık ÖSYM size düzgünce ders çalışmanız gerekiyor. Okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Taktikleri iyi geliştirmeniz gerekiyor ve tamamen donanımlı olarak sınava girmeniz gerekiyor diyor. İşte bu senaryolar karşımıza geldiğinde kaç saat ders çalışacağım sorusunu sorduğunuzda elimiz birazcık boşa düşüyor arkadaşlar. Kaç saat ders çalışacağım sorusunun cevabı çalışabildiğinin en üst seviyesine çıkmaktır. Hocam bu üç saat mi? Değil. dört saat mi? Değil. beş saat mi? Değil. altı saat mi? Değil. yedi mi? Değil. sekiz mi? Değil. dokuz mu? Değil. on mu? Değil. on bir mi? Değil. Sen bugün altı saat çalışabildiysen yedi saatte çalışabilmek için kendini zorlayacaksın. sekiz saatte çalışabilmek için kendini zorlayacaksın.
Artık hiçbir şey eskisi kadar kolay olmayacak. Bütün taktikleri, bütün soru kalıplarını, bütün matematiğin mantığını, verilen bütün kazanımları birleştirir hale geldiğinde sınavlar senin için kolay sınavlar olacak. Biz bunlar için her şeyi yapıyoruz. Bakın defalarca söylüyorum. Benim videolarımı izleyip derece yapan öğrenci de var. beş yüz bininci olan öğrenci de var. Aradaki fark ne? İşte birinci olan öğrenciyle derece yapan öğrenciyle işte beş yüz bininci olan öğrenci arasındaki çalışma farkları. Bazıları günde iki saat çalışıyor. Alıyor bir soru bankasından soruların sadece baştaki kazanım sorularını çözüyor. Sonraki işte geliştir, tamamla testleri çözmüyor. Ama diğeri hem o soru bankasını çözüyor, ayrıca soru bankası çözüyor, denemeler çözüyor. Yani kendini maksimum seviyeye çıkarabiliyor. İşte kendimizi maksimum seviyeye çıkarabilmek için hiçbir zaman süre bizim için yeterli olmamalı. Sen günde üç saat çalışıyorum senaryosuyla sene sonuna kadar götürürsen, şimdi hesaplarını göstereceğiz, çok da başarılı olamayabilirsin. Hocam günde saat altı saat çalışırsam başarılı olabilir misin? Bu kişiden kişiye değişecek bir şey bir kere, bunu söyleyelim. Bazıları lise temeli çok iyi. Lise temeli iyi olanlar için altı saat belki yeterli olabilir ama bir şey daha devreye giriyor. Senin derslere yaklaşımın, senin o konuları anlama algındaki seviyeler de devreye giriyor. Birisi çok iyi algılıyordur. altı saat onun için çok yeterli olur. Bir tanesi biraz daha yavaş algılıyordur. Biraz daha fazla çalışması lazım. O zaman önce rakiplerimizi bilmemiz lazım. Rakiplerimiz çok çalışıyorlar. Rakiplerimiz çok emek veriyorlar. Rakiplerimiz mücadele ediyorlar. O zaman sen burada yarışı yaparken sadece kendinle değil, rakiplerinle de bir yarış içerisindesin. Bunu unutmaman lazım. O zaman rakiplerinin çok çalıştığı senaryoda ben ilk on bine girebilmek için günde on saat on iki saat çalıştım diyen bir öğrenciyle yarışabilmen için hocam kaç saat çalışırsam kazanırım diye bir soru sormaman lazım. Maksimum seviyede ders çalışmayla, maksimum seviyede emek vermeyle, maksimum seviyede program yapmayla bunu başarabilirsin. Öncelikle kendimize bir zaman sınırlaması koymuyoruz. Zamanı ne kadar fazla çalışabilirsek o kadar iyi olabileceğini, o dersin başında ne kadar uzun süreler oturma alışkanlığını kazandıysak o konuları o kadar sindirebileceğimizi unutmayacağız. Zor mu? Evet, çok zor. Gençliğinizin en güzel yaşlarında bu masanın başında çok zor olduğun, olmasının çok zor olduğunu biliyorum. Ve büyük bir haksızlık olduğunun da farkındayım. Ama ne yazık ki böyle bir sistem var. Bu sistemin içerisinde bu videoyu dinliyorsan, eğer üniversite sınavına çalışmayı bir hedef haline getirdiysen, bir hayalin varsa, doktor olmak, avukat olmak, öğretmen olmak, mühendis olmak gibi hayallerin varsa, Türkiye'nin şartları bu. Bu şartlara karşı böyle direnme şansımız yok arkadaşlar. O zaman oturacağız, düzgünce ders çalışacağız ve emek vereceğiz. Yoksa hayal kırıklıkları olacak. Yoksa o verdiğin emekler, birçok emek vereceksin ama yeterli olmadığı için başarıya ulaşamayacaksın belki. O yüzden daha senenin başındayken planımızı, programımızı, ders çalışma sistemimizi güzelce oturtmamız lazım. Ve ders çalışma saatimizi maksimum seviyelere çıkarmamız lazım. Gelin şimdi şöyle matematiksel bazı hesaplar yaptım arkadaşlar. Şimdi Bizim, bizim sınava yaklaşık üç yüz on beş tane günümüz var. Şimdi bazı öğrencilerimiz işte arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyor. Bayram tatilleri, o tatiller, bu tatiller. Hocam bugün hastayım, çalışmak istemiyorum falan filan falan filan bahaneler uydurup bu üç yüz on beş günün belki de otuz günü ders çalışmayacak. Şimdi senaryolar çiziyorum şimdi. üç yüz on beş günün otuz günü ders çalışmayan bir öğrencinin, bak bugünden itibaren bu videoyu bir ay sonra izliyorsan bugünler daha da düşmüş olacak. iki yüz seksen beş tane gün ders çalışacaksın. Hadi bir bakalım. Bu iki yüz seksen beş günün kaç gününde ders çalışmış olacağız? Kaç saat çalışırsak bir bakalım. Ona göre hedeflerimizi yapalım. Eğer sen bu saatlerin içerisinde ben bu kadar çalışamam diyorsan o zaman ben tıp okuyacağım demeyeceksin. Hedefini gözden geçireceksin. Baştan bir kere şapkamızı önümüze koyup bir değerlendirmemizi yapalım. Kaç saat ders çalışmamız gerektiğini bir görelim. Ondan sonra hedefimizi çizelim. Ya ben kuru kuruya onu istiyorum, ben kuru kuruya bunu istiyorum diyerek de olmuyor bu işler. Emek isteyen işler, çalışma isteyen işler, azim isteyen işler, güçlü olmak isteyen işler bunlar. O yüzden en baştan gardımızı alacağız. Birazcık belki duvara toslatıyorum bu videoda sizi daha senenin başında ama bununla sene başında karşılaşmanız her şeyden daha değerli. Gel buraya. Şimdi sen otuz gün bir şekilde bir şeyler oldu, ders çalışamadın. Kaldı iki yüz seksen beş günün. Senaryo bir. Bu iki yüz seksen beş günün her birinde ortalama üç saat ders çalıştın. Yani bir gün iki saat çalıştın, bir gün dört saat çalıştın. Ortalamaların üç saate geldi. Her birinde üç saat çalıştın. iki yüz seksen beşte üçü çarptığınız zaman sekiz yüz elli beş saatcik ders çalışmış olacaksın sadece. Bu sekiz yüz elli beş saat ne yapıyor biliyor musunuz? sekiz yüz elli beşe yirmi dörde bölün. Sadece bu iki yüz seksen beş günün otuz altı gününde kesintisiz olarak ders çalışmış olacaksın. iki yüz seksen beş günün sadece otuz altı gününde ders çalışmış olacaksın. Bu iki yüz seksen beş günün işte yüz gününde falan uyuyacaksın. yüz gününde falan gezeceksin ama sadece otuz altı saatinde ders çalışacaksın. Ama rakiplerin daha fazla çalışacak. Eğer böyle sekiz yüz elli beş saatle ben hem T Y T'yi hem A Y T'yi halledeceğim diyorsan o zaman hedefin düşük bir hedef olmak zorunda. Evet, bu kadar. Bak çok net. Sen ne kadar çalışırsan o kadar başarıya ulaşacaksın. Net. Tabii bakın başta söylediklerimi tekrar söylüyorum. Kişiden kişiye de değişen durumlar var bunun içerisinde. Ama kaba taslak gördüğümüz senaryo bu. Geldik senaryo ikiye. Ben hocam ortalama dört saat çalışırım. Bazı günler üç saat, bazı günler dört saat çalışırım. Tamam. Orta şey bir üç saat, bazı günler beş saat çalışırım. Ortalaman geldi dört saate. iki yüz seksen beşte dördü çarptım, bin yüz kırk yaptı. bin yüz kırkı yirmi dörde böldüğümüz zaman iki yüz seksen beş günün sadece kırk sekiz gününde ders çalışmış olacaksın. Yani uyumadan ders çalışsan, kırk, uyumadan, yemek yemeden, hiçbir şey yapmadan sadece ders çalışsan iki yüz seksen beşin sadece kırk sekizini. Yani arkadaşlar yedide birini çalışmış oluyorsunuz. Yedi, yani çalışma gün sayınızın sadece yedide birinde ders çalışmış oluyorsun. Bu sene senin hedefin var, hayalin var, mücadele etmen gereken bir şey var. Sınava iki yüz seksen beş günün var. Sadece yedide birinde ders çalışıyorsun. Bu senaryoda bizi hayal kırıklığı uğratır. Geldik üçüncü senaryoya. beş saat çalışacağız. Bir tık daha iyi. Bazı günler dört saat, bazı günler beş saat, altı saat ders çalışacağız. Ortalamamızı beş saate çıkardık. iki yüz seksen beşte beşi çarptım, bin dört yüz yirmi beş. altmış gün. Yani iki yüz seksen beşin sadece altmış gününde ders çalışmış olacaksın. Yine bakın altı ile çarpsak beş ile çarpsak üç yüz yapıyor. Yaklaşık beşte birini. Tüm sürenin yaklaşık beşte birini, hatta başta otuz günde çalışmayacaksın dedik. Daha da fazla ders çalışmadan geçirdiğin süre çok fazla olmuş oluyor. Peki geldik senaryo dörde. Zorluyoruz. Hocam ben altı saat hayatta ders çalışamam diyorsun ya. Hadi çalışma bakalım altı saat. Hadi yedi saat çalışma bazı günler. Bazı günler on saat çalışma. Bak çalışma sürelerin neler oluyor? Hedeflerinin neresinde kalıyorsun bir gör bunları. Hadi dört saat çalış. Şey, ortalama altı saat çalışalım. bin yedi yüz on saate yükseldik. yirmi dörde böldüğümüz zaman yetmiş iki oldu. Yani iki yüz seksen beş üzerinden hesap yaparsak dörtte birinde, tüm günlerimizin sadece dörtte birinde, ama yukarıdaki çalışmadığın otuz günü de işin içerisine katarsan yine altıda bir falan olmuş oldu. Tamam. Geldik senaryo beşe. Şimdi benim için bir tık daha doğru senaryolara geliyorum. Aslında benim için en doğru olan senaryoyu aşağıya yazdım. Şimdi yaz tatilinde okulların açı okula giden bir öğrenci için konuşalım. Okulların açılmasına aşağı yukarı otuz gün var. Bu otuz gün boyunca günde sekiz saat ders çalışıp iki yüz kırk saat yapsan, kalan iki yüz elli beş günde de altı saat çalışıp bin beş yüz otuz saat yapsan bin yedi yüz yetmiş yapıyor. Yani günlük altı saat ders çalışma senaryosuna iki gün fazla eklemiş oluyorsun. Yani sen günlük çalışma ortalamanı belli bir standartta tutabilmen için her gün yüksek dersler çalışman lazım. Yüksek saatte çalışman lazım. Bak çok fazla bir şey fark etmiyor. Hocam peki sizin için doğru senaryo nedir? Bir kere sayısal öğrenciler için, eşit ağırlıklı öğrenciler için toplam çalışma süresi değişebilir. Bütün konuları, bütün branşları hepsini alt alta üst üste yazdığımızda aşağı yukarı T Y T'yi ve A Y T'yi bitirebilme süresi iki bin saatle üç bin saat arasında değişir. Oradaki değişiklik, bakın bin saat büyük bir fark var. Oradaki fark kişiden kişiye değişebilecek durumlarla. Geçen seneden gelen bilginle, lisedeki bilginle veya algı düzeyinle değişebilecek şeyler. Ama gerçekten ben başarıya ulaşmak istiyorum. Dereceye yakın bir şeyler yapmak istiyorum. Derece yapmak istiyorum. İlk elli bine, ilk on bine, ilk yirmi bine girmek istiyorum diyen öğrenci hiç ağlanmayacak, sızlanmayacak. Ben günde üç saat çalışırım, dört saat oturamam, beş saat gezemem, onu yapamam, bunu yapamam demeyecek. Ne yapacak?
Günlük çalışma süresi üzerinden gitmiyorum. Toplam çalışma süresini iki bin saatle üç bin saat arasında yapacak. üç bine yakın olma senaryosu en güzel senaryodur. Hocam o zaman nasıl olacak? Günde kaç saat çalışacağız? Ne olacak biliyor musun? Hani iki yüz seksen beş demiştik ya, bunu iki yüz seksen beş yapmayacaksın işte. En başta söylediğimiz otuz gün hiç ders çalışmama senaryosu var ya. Bu zaten her şeyi berbat eden. O zaman bu otuz günü hiç ders çalışmadığın gün sayısını minimuma indireceksin. on beşe falan indireceksin bunu. Gelecek burası üç yüze. Tamam. Şimdi üç yüz gün ders çalışacağım ben. üç bin saat ders çalışabilmen için, üç bin saat ders çalışabilmen için üç yüz tane günüm varsa günde on saat ders çalışmam lazım. Hocam nasıl olacak bu? Günde on saat çalışmayabilirsin. Bazı günler altı saat çalışırsın, bazı günler yedi saat. Bak üç bin üst sınırım arkadaşlar. Bunu iki bin beş yüz saatle de yapabilirsiniz. Yani işte tatil dönemlerin içerisinde çıkarabildiğiniz maksimum seviyelere çıkın. on beş tatilde, ara tatilde, o tatilde, bu tatilde çıkabildiğiniz maksimum seviyelere çıkıp ortalamayı yükseltmeniz lazım. İşte bu ders çalışma sürenizi eğer iki bin saatle üç bin saat arasında yükseltebildiğiniz kadar yükselttiğiniz senaryoda T Y T çalışmalarında da A Y T çalışmalarında da ne karşınızda bir konu kalabilir, ne karşınızda bir duvar kalabilir, ne karşınızda başarısızlık kalabilir. Tamam mı? Yani baş, ne? Başarısızlık. Yanlış bir kelime mi söyledim bilmiyorum. Şimdi o zaman bizim yapmamız gereken şey şu. Bir kere ders çalışmadığımız gün sayısı minimumlara düşecek. Yani böyle hiç ders çalışmıyorum dediğin gün olmamalı. En azından iki saat, üç saat, dört saat, beş saat ders çalışman lazım ki ortalamanız yüksek olsun. Onun haricinde özellikle yaz tatillerini, özellikle bayram tatillerini, ara tatilleri, on beş tatilleri, yani tatil olan günlerde bazı günler on iki saat, on üç saatlere ulaşıp işte altı saat çalıştığınız günlerin ortalamasını da yükseltmeniz lazım. Bak şimdi bir sürü söylenen arkadaşım var biliyorum. Bu videoyu izleyip şu anda hocam ben günde on saat nasıl çalışayım diyen birçok arkadaşımız var. İşte arkadaşlar birinci olan adamla, beşinci olan adamla, yüzüncü olan adamla üç yüz bininci, beş yüz bininci, on bin, yüz bin, bir milyonuncu olan adam arasındaki farklar bunlar. Adamlar çalışıyorlar arkadaşlar. Çalışıyorlar. Sen ağlanıp duruyorsun orada. Ya o kadar da çalışılır mı? O olur mu, bu olur mu deyip ağlanıyorsun. Onlar çalışıyorlar. Vallahi çalışıyorlar. Billahi çalışıyorlar. Şu anda günde on iki saat ders çalışan öğrenci yok mu zannediyorsun? Günde on dört saat ders çalışan öğrenci yok mu zannediyorsun? Çok var. Çok var. Kimler onlar işte? O derece yapanlar. O iki, iki işte on bine girenler, yirmi bine girenler bunlar. O zaman Çok ağlanmayacaksın. Çok sızlanmayacaksın. Bu iş bir kere zor bir iş. Bunu bir kere kabullenerek gireceksin işin içerisine. Bunun işin içerisine girdiğinde eğer benim ders çalışma sürem toplamda işte bin dört yüz saatlerde olur diyorsan, işte sınava hazırlık sürecinin üç yüz günün sadece beşte biri kadar ders çalışmış olursun ve yeterli olur mu olmaz mı tartışılır. Başarılı olanlar da vardır illaki, bilmiyorum. Olur, var. Bu saatlerde ders çalışarak başarılı olanlar da vardır ama ben işimi şansa bırakmıyorum deme senaryosu ders çalışma süreni iki bin saatle üç bin saat arasına getirmen. Şimdi eğer Ocak ayında ders çalışmaya başlarsan bu saatleri tutturabilmen için günde on sekiz saat ders çalışman gerekecek. O zaman artık düşünme zamanı. Artık bu yaz tatili modundan iyice çıkma zamanı. Artık bu tatil zamanlarında daha fazla ders çalışarak sene içerisindeki daha ders az, az çalışacağın yerlerin ortalamasını tutturma zamanı. Planını güzel yapacaksın, programını güzel yapacaksın ve sistemli bir şekilde çalışacaksın. Konu bitirerek. Konuyu hemen dinleyeceksin. Bak ne dedik? Bizim kamplarımıza katılanlar tek seferde T Y T'yi bitiriyorlar. Çok güzel bir şekilde video ders notumuzu hazırladık. G P T soru bankamızı hazırladık. Şu ikisini bitirdiğinizde T Y T ile ilgili bir sıkıntınız kalmayacak. Çok matematiğin kötüyse on günde temel atma kampımızı yaptık. Oradan başlayın dedik. Ama bunları bir sistem dahilinde götürmeniz lazım. Eğer sen bu yaz aylarında oturup bu otuz günün içerisinde günde üç saat, iki saat, bir saat falan ders çalışacaksan, tatil bittiğinde, okullar açıldığında veya dershanen açıldığında veya sıkıştığında ders çalışma süreni bu sefer istesen de on saate çıkaramayacaksın, istesen de sekiz saate çıkaramayacaksın belki. O yüzden bu yazki ortalamalarını oraya aldığında çok düşük saatlerde kalmış olacaksın. Arkadaşlar, gerçek başarıya ulaşmak istiyorsan, sene içerisinde ağlanıp sızlamak istemiyorsan, hocam yetişir mi, o olur mu, bu olur mu, şu olur mu demek istemiyorsan, kendine bir saat sınırlaması koymadan çalışabildiğinin maksimum seviyesine ders çalışarak, sistemli olarak, anlayarak ilerlemen lazım. Bu işin şakası yok. Yoksa hedefini gözden geçir. Bak en baştan söyleyeyim. Hocam ben tıp kazanmak istiyorum ama günde iki saat çalışacağım. Olmaz ya. Olmaz. Ben seni mi kandırayım? Olmaz. Hocam kaç saat çalışmam lazım? Maksimum seviyede çalışman lazım. Kendinin maksimum seviyesini çıkarman lazım. Tabii orada çalıştıkça çalıştıkça daha da kendinizi bilir bir hale geleceksiniz. Konuları daha kısa sürede bitirirsiniz. bin beş yüz saatte de bitirenler var arkadaşlar. Bakın ben söylüyorum. iki bin saatte bitiren de var. iki bin beş yüzde bitiren de var. üç binde bitiren de var. İşte bu kişiden kişiye değişen durumlar. Ama rahat etmek istiyorum, sene boyunca stres, sıkıntı yaşamak istemiyorum diyorsanız şimdiden düzgünce sistemli bir şekilde ders çalışma sürenizi böyle altı saatin üstüne çıkarın. Tamam mı? sekiz saat, böyle sekiz saat bandında falan çalışın. Hep benim söylediğim bir şey var. Gün yirmi dört saat arkadaşlar. Bu yirmi dört saatin sekiz saatinde gezin. İyi değil mi? Gez. Arkadaşınla bulun. Onunla Instagram'a bak, ona bak, şuna bak.
sekiz saatinde de uyuyun, tamam. sekiz saatinde de ders çalışın. Hesap çok, bak çok basit bir hesap. sekiz sekiz sekiz. Bunu uygulayabilirsen, sene boyunca sekiz saat ders çalışabilirsen zaten iki bin dört yüz saate ulaşmış oluyorsun bak. iki bin dört yüz saate ulaşmış oluyorsun. Karşında hiçbir konu durmaz. Karşında hiçbir konu durmaz. Bak bekle, bekle, bekle. Şimdi bizim şöyle bir planlayıcımız var. Geçen yıl yaptık. Ben bu hesapları arkadaşlar kafamdan yapmıyorum. Ben bunların hepsine kafa yoruyorum bakın. Bu sayısal planlayıcımız. Sayısal planlayıcımız da burada T Y T'nin, A Y T'nin bütün konuları yazıyor. Ben aşağı yukarı planlarımızı yaptık. Burada işte e, ne eşit ağırlık planlayıcımız. Aşağı yukarı bütün hesapları yaptık. Yani ortalama sizin için geçerli olan, yeterli olan süreleri söylüyorum ben size. Bu süreleri işte kıstığınız zaman şöyle bir şeyler oluşmuş oluyor. O zaman edebiyattan bazı şeyleri çalışmıyorsun. Sosyal işte sadece on beş tane yirmi tane deneme çözerek giriyorsun. İşte sayısal öğrencisin, fizikte anlamadığın konuları es geçmek zorunda kalıyorsun. Eğer bütün konuları adam akıllı bitirmem gerekiyor diyorsan toplamda iki bin saatin üstünde ders çalışman gerekiyor. Tamam mı? iki binden ne kadar yukarı çıkarsan o kadar iyi. iki binden ne kadar aşağı düşersen o kadar kötü. O yüzden de bu yaz çalışmalarını çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Tamam mı? Evet, benden istediğiniz bir şeyler de varsa kamplarımıza canavar gibi devam ediyoruz. Selim hocanız sizler için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak. Rehberlik videolarımız da gelmeye devam edecek. Güzel çalışın, sıkı çalışın, asla çalışmayı bırakmayın. Yoksa o hayaller avucumuzun içerisinden kayıp gidecek arkadaşlar. Daha yolun başındayız. Yolun başındayken işi sıkı tutmamız lazım. Anlaştık mı? Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.